SolidWorks her sene içerisine birçok yeni özellik ve komut eklerken aynı zamanda bu özellik ve komutlara erişebilmemiz için de bize kolaylıklar sağlamakta. Önceki senelerden hatırlarsanız fare hareketleri örneğin bunlardan bir tanesiydi. Ya da klavyeden S tuşuna bastığınızda ekrana gelen bu ufak menüye favori komutlarımızı ekleyebiliyorduk. Fakat diplerde bulunan komutlara erişebilmemiz için iki bin on ikide yepyeni bir özellik daha geldi. Komutları arama menüsü. Sağ üstte bulunan arama penceresine komutlar diye bir bölüm geldi. Ve bu bölümde yapacağınız aramalarla komutlara kolayca ulaşabiliyorsunuz. Örneğin delik hizalamaya gelmek istiyorum. Bunun nerede olduğunu bilmiyorum bile. Bunu öğrenmek için komutun üzerindeki şuradaki gözlüğe tıklayarak dilerseniz bunun hangi menüde olduğunu öğrenebilirsiniz. Veya bunu kullandığım yere koymak için direkt buradan sürükleyip getirebilirim. Tabii ki aynı zamanda buradan direkt bu komutu çalıştırmam da mümkün. Buraya gelme dışında ayrıyetten klavyeden S tuşuna bastığınızda dikkat ederseniz ekranın üstüne otomatik olarak komut arama aktif hale geldi. Yine buradan aramanızı yaparak istediğiniz komuta klavyeden de ok tuşlarına basarak ulaşabilirsiniz. Fare hareketleri demişken fare hareketlerinde de bazı güncellemeler var. Kişiselleştir menüsüne geliyorum. Burada fare hareketleri menümüzde artık sadece fare hareketlerine atanmış komutları görebilirim. Veya arama yaparak istediğim komutu fare hareketlerine atayabilirim. Ki bir diğer yenilikte artık makroları fare hareketlerine atayabiliyor olmamız. Örneğin burada bir makroyu farede aşağıya yönüne atamışım. Dolayısıyla ekrana gelip aşağıya doğru getirdiğim zaman böylelikle makromu çalıştırabiliyorum. Bu kadar kısa yollardan bahsetmişken hepinizin bildiği gibi Windows'ta dosyaların hepsini seçmek için Kontrol A'ya basarsınız. Artık SolidWorks'te de aynı şekilde bir montajda parçalarınızın hepsini seçmek istiyorsanız klavyeden Kontrol A'ya basmanız yeterli.